Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bi'adedi hasili zarbi aşirati dekaiki leyletil kadri fi hurufil Kur'an. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela bütün ruhu canımla mübarek Ramazanınızı tebrik ederim. Ve o mübarek şehirde ettiğiniz duaların Cenab-ı Hak yanında makbul olmasını Erhamür Rahim'inden niyaz ederim. Saniyen, bu seneki Ramazan-ı Şerif hem alem-i İslam için hem Risale-i Nur şakirtleri için gayet ehemmiyetli ve pek çok kıymetlidir. Risale-i Nur şakirtlerinin iştiraki a'mal-i uhreviye düsturu esasiyeleri sırrınca her birisinin kazandığı miktar her bir kardeşlerine aynı miktar defter-i amaline geçmesi o düsturun ve rahmet-i ilahiyenin muktezası olmak haysiyetiyle Risale-i Nur dairesine sıdk ve ihlas ile girenlerin kazançları pek azim ve küllidir. Her biri binler hisse alır. İnşallah enval-i dünyeviyenin iştiraki gibi inkısam ve tecezzi etmeden her birisine aynı amel defterine geçmesi, bir adamın getirdiği bir lamba, binler aynelerin her birine aynı lamba inkısam etmeden girmesi gibidir. Demek Risale-i Nur'un sadık şakirtlerinden birisi, Leyli Kadr'in hakikatını ve Ramazan'ın yüksek mertebesini kazansa, umum hakiki şakirt, sadık şakirtler sahip ve hissedar olmak, vüs'ati rahmet-i ilahiyeden çok kuvvetli ümit varız.